Sizin tarikata karşı olduğunuz söyleniyor. Sohbetlerinizi beğeniyorum, katılmak istiyorum ama bunu duyunca soğudum. Gerçekten tarikata karşı mısınız? İnternete girsinler. Tasavvufla ilgili benim dersim var. İslam tasavvufu dersi var. Ruh terbiyemiz. Orada dinlesinler. Karşı mıyız, değil miyiz? Beni anlamıyorlar ya da anlamak istemiyorlar. Anlamak istemiyorlar. Ben her zaman dedim ki tasavvuf lazım. Bu dünya hayatında imanı muhafaza ederek ölmek lazım. Allah'ı sevmek lazım. Allah'ı zikretmek lazım. Allah'a yaklaşmak lazım. Bunun da ilmi ne tasavvuf demişler. Ben nasıl buna karşı olayım? Tasavvuf ne diyor? Nefsi terbiye, marifetullah, muhabbetullah, zikrullah. Zaten bu Kur'an'ın malı. Peygamberimizin hayatı zaten bu. Buna nasıl karşı olabiliriz yani? Bizi ya anlamak istemiyorlar ya da anlayamıyorlar. Benim söylediğim şey şu. Zaman tarikat zamanı değil. Bunu Bediüzzaman da söyler Risale'de. Zaman tarikat zamanı değil. Tarikat ne zaman çıktı? İslam devleti ve medeniyeti kurulduktan sonra. Tarikat bir branş. Bir branş. İslami ilimlerden bir tanesi. Bu ne zaman gelişir? İslam medeniyetinde gelişir. Bütün diğer ilimler gibi. Fıkıh ne zaman fıkıh oldu? İslam medeniyetinde. Hadis ilmi ne zaman hadis ilmi oldu? İslam medeniyetinde. Tasavvuf da öyle. Bugün tarikat zamanı değil. Çünkü İslam devleti ve medeniyeti yok. Peygamberimiz evvela İslam devleti ve medeniyeti kurdu. Ondan sonraki nesiller bu alanda ilerlediler. O atmosfer oluştu. Ondan sonra değişik ilim dalları gelişti. Şu anda öncelik o atmosferi meydana getirmektedir. O atmosfer meydana getirilmeden tarikat olmaz, gerçekçi de olmaz. Burada zikreder, dışarı çıkar bir sürü haram.
Nasıl tarikat bu? Ve tarikat nedir? Allah'a yaklaşmak. Allah'tan başkasından korkmamak. Veli insanlar kimlerdir? Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve lehum yahzanun. Dikkat edin, Allah'ın evliyası, Allah'ın dostları, onlar korkmazlar, üzülmezler. Allah'tan başkalarından korkanlar Allah'ın velisi değildirler. İstediği kadar sakalı uzun olsun, istediği kadar cübbesi uzun olsun, istediği kadar sarığı olsun başında. Allah'tan başkalarından korkanlar, hakikatleri anlatmayanlar Allah'ın velisi değildirler. Peygamberimize soruldu, Allah'ın velisi kimdir ya Resulallah? Buyurdu ki bakıldığı zaman Allah hatırlanılan kimseler. Sarığıyla, cübbesiyle değil, kendisine bakıldığı zaman Allah hatırlanılanlar Allah'ın velileridirler buyurdu. Şimdi şöyle bir bakın, tarikat bir branştır. Tek bir branş. Neyle ilgileniyor? Bir vitamin veriyor, A vitamini mesela. Ama B de lazım, C de lazım, D de lazım. Peygamberimiz bir cemaat kurdu, bir tarikat değil. O cemaat medeniyet oldu sonra. Sonra onun içinden böyle kısımlar, dallar oluştu. Fıkıh gibi, hadis gibi, tefsir gibi. Bu da bir dal. Ama Allah Resulü bir tarikat kurmadı. Allah Resulü bir cemaat kurdu. Cemaatin içinde hepsi vardı. A vitamini de veriyordu, B'yi de veriyordu, C'yi de veriyordu, D'yi de veriyordu. İman bir vitamin, ibadet bir vitamin, ahlak bir vitamin, cihat bir vitamin, tasavvuf da bir vitamin. Bütün bunların hepsini vermemiz lazım. Tarikat tek vitamin verdiği için eksik kalmaktadır. Nakıs eğitimlerden de nakıs insanlar çıkmaktadır. Dünyadan habersiz, sadece bir kenarda zikir çeken insanlar. Bunlarla mı memleketi kurtaracağız? Ümmeti Muhammed yeniden ümmet olacak? Söylediğim bu. Diyorum ki öyle bir cemaat ki içinde tasavvuf da olmalı. Zaman tarikat zamanı değil, cemaat zamanı. Ama öyle bir cemaat ki içinde tarikatın verdikleri de olan bir cemaat. Tarikat ne diyor? Allah'a zikret diyor. Cemaat olmalı ve zikretmeli.
Tarikat ne diyor? Marifetullah, muhabbetullah diyor. Cemaatte bu eğitim de olmalı. Ama yanında siyasi eğitimi de olmalı. İmani meseleler de verilmeli. Faaliyetler de yapılmalı. Kadınlara, erkeklere, tahsillilere, tahsilsizlere, siyasi faaliyetler her neyse gerekli olan bütün faaliyetler. Cemaat bütün faaliyetleri yapar. Tarikat tek taraflıdır. Şimdi söyleyin. Tarikata karşı mıyım? Yoksa tasavvufu kabul ediyor, tarikatı da bu zaman için uygun görmüyorum. Bu zaman için İslam medeniyeti kurulsun, tarikatlar gene görevini yapsınlar. Bu neslin vazifesi Abdülkadir Geylani olmak değildir. Bu neslin vazifesi sahabi olmaktır. Çünkü din çökertildi. Daha doğrusu Müslümanlar, ümmet dağıtıldı. Şu anda acil olan anın vacibi şu an ümmeti kurtarmaktır. Ümmetin kurtuluşu için faaliyetler yapmaktır. Gün ne Abdülkadir Geylani olma günüdür ne de İmam-ı Azam olma günüdür. Yalnızca tarikat değil, müçtehit olmanın da zamanı değildir aslında. Zaman sahabi olma zamanıdır. Gene ilimle iştigal eder bazıları ama İmam-ı Azam bu toplumdan çıkmaz. İmam Şafii çıkmaz. Çünkü bir İslam atmosferi, bir medeniyet meydana getirirsiniz. Ne kadar büyükse medeniyetiniz, o medeniyette çıkan alimler de o kadar büyük kafalı olur. Kafa medeniyetinizin büyüklüğü kadardır. Küçük medeniyette küçük kafa olur. Büyük medeniyette büyük kafa olur. İmam-ı Azam'ın bildiği fıkıhı Ebu Bekir Ömerler bile bilmiyordu. Ebu Bekirler daha üstündü, daha şerefliydi sahabi olduğu için. Ama İmam-ı Azam kadar, İmam Şafii kadar fıkıh bilmezler. Çünkü onlar görevini bildiler. Onların vazifesi dini yaymaktı. Herkes görevini yaptı. Sonrakiler ilimde derinleştiler. Onlar da görevini yaptı. Herkes görevini bilmeli. Bu neslin görevi Abdülkadir Geylani olmak değil. Benim bu sözüm Abdülkadir Geylani'ye uzatılmış bir laf mıdır? Abdülkadir Geylani'nin başım üzerinde yeri var. Şimdi şuradan çıksa gelse kalkar elini öperim. O ayrı bir şey. Ben zaman tarikat zamanı değil dedim. Ya anlamıyorlar ya anlamak istemiyorlar.